Yeni bir keşif bu. Sadece sizin için. www.listofcompany.com web sayfasıyla ve List of Company mobil uygulamasıyla Konya'nın tüm potansiyelini keşfederek iş yapmak ve kazanmak sizin elinizde. Dünyanın neresinde olursanız olun, Konya'nın üretim gücü sizin yanınızda. Ücretsiz mobil uygulamaları üzerinden de erişim sağlayabileceğiniz sitede akıllı arama motoru, sektör içi arama, her bir firma hakkında detaylı bilgi, iletişim bilgileri, firma lokasyon bilgisi, ürün bilgileri, HS kodları, talep bırakma, ulaşım ve konaklama bilgileri, restoran bilgileri, turizm bilgileri, Konya hakkında raporlar, fuar ve etkinlik bilgileri yer almaktadır. List of Company ile zamandan tasarruf sağlayıp onlarca sektör, binlerce üretici, yüz binlerce ürün parmaklarınızın ucunda. Aradığınız ürünü hangi üreticilerin ürettiğini anında görebileceksiniz. İstediğiniz sektörde hızlı bir şekilde üreticilere ulaşabilecek, üreticilerle direkt bağlantı kurabileceksiniz. Tüm bunların yanında üretim üssü Konya ile ilgili raporlara ulaşabileceksiniz. List of Company ile iş bağlantıları yapmak ve Konya'nın üst düzey üretim potansiyeliyle kazanmak çok daha kolay ve güvenli. Hemen şimdi siz de List of Company'yi keşfedin. Yeni bir keşif bu. Sadece sizin için. www.listofcompany.com Konya Ticaret Odası'nın hizmetidir.